Herkese merhabalar. Bugün size yaşlanma karşıtı serumlar nasıl kullanılır ve ben alnımdaki 3 tane ince çizgimden nasıl kurtuldum, bundan bahsedeceğim. Bunun için en büyük destekçim Pinky London'ın yaşlanma karşıtı serumu oldu. İçeriğinde %1,5 hyaluronik asit, provitamin B5, C vitamini ve çeşitli peptitler bulunuyor. 10 kadından 8'i 7 haftalık kullanımda çizgilerinin tamamen kaybolduğunu kanıtlamış. Peki serumu nasıl kullanmalıyız? Sabah akşam temiz cildimize günde 2 defa masaj yaparak uyguluyoruz. Kesinlikle düzen ve temizlik çok önemli. Yani makyaj yapan bir insansanız cildinizi mutlaka çift aşamalı temizlikle arındırmalısınız. Yani öncelikle yağ bazlı bir makyaj temizleyiciyle, daha sonra cilt tipinize göre sabun kullanıyorsanız sabunla, jel kullanıyorsanız, köpük kullanıyorsanız vesaire iyice arındırdıktan sonra temiz cildinize uygulamanız gerekiyor. Gelin şimdi birlikte deneyelim. Normal serum şeklinde ben uyguluyorum. Alnımda 3 tane belirgin çizgim var. O bölgelerime ağırlıklı uyguluyorum. Şöyle masajla temiz cildime bir güzel yediriyorum. Şu şekilde. Tabii bu konuda profesyonel değilim. Profesyonel işte yüz yogası tarzında videolarla bu şekilde masaj yaparak siz de iyice emmesini sağlayabilirsiniz. Sabah ve akşam temiz cildinize bu şekilde masajla destekleyip uygularsanız %100 sonuç alabileceğiniz bir serum. Ben hatta göz çevreme de başladım. Çünkü artık güneşten korunamıyoruz. Bu aralar havalar çok sıcak ve sürekli gözlerimi kısıyorum. O yüzden bu bölgelerimdeki ince çizgilerim içinde bu şekilde masaj yaparak uyguluyorum. Bu zamana kadar kullandığım en iyi cilt bakım ürünlerimden diyebilirim. İyi ki tanıştım, iyi ki aldım, iyi ki kullanıyorum. Yaşım 31 ama çok güneşlenmekten kaynaklı alnımdaki 3 tane çizgime Pinky London sayesinde veda ettim. Çok şık da bir kutusu var. Kutusunu da atmadım, kıyamadım. Şu şekilde bir kutusu var. Bu şekilde geliyor. Bu şekilde de saklayabilirsiniz. Ve kitapçığı var yanında. Burada da detaylı bilgiler yer alıyor. Sayfayı incelemeyi unutmayın. Pinky London'la kırışıklıklarınıza veda edin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.